Bir saldırı oldu. Bugün son görüntülerimiz olacak. Cennete davetliyiz.
Hep böyle çekildikten sonra şehit oluyorlar.
Mustafa, Murat, Murat.
Belki bu kahvaltının yüzünden gelip
Son foto hatıramız kalsın.
Çocuğun yanından gidiyor.
<laughs> Ölürsek hakkınızı helal
Kıymetli izleyiciler, hoş geldiniz. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Irak'ın kuzeyinde teröristler tarafından üst bölgesine açılan taciz ateşi sonucunda şehit olan piyade sözleşmeli er İsmail Esmer'in acı haberi Hatay'ın Antakya ilçesindeki baba evine ulaştı. İsmail Esmer'in silah arkadaşlarıyla birlikte çekindiği son video bugün son görüntülerimiz olacak. Cennete davetliyiz. Ölürsek hakkınızı helal edin dediği anlar yer aldı. Şehit İsmail Esmer'in silah arkadaşlarıyla birlikte ne zaman çekildiği bilinmeyen videoda saldırı olduğu ve cennete gideceklerini söylediği ortaya çıktı. Şehidin kendi çektiği videoda az önce bir saldırı oldu. Bugün son görüntülerimiz olacak. Cennete davetliyiz. Ölürsek hakkınızı helal edin dediği anlar yer aldı. Gülerek arkadaşlarına seslenen şehit İsmail Esmer, son hatıramız kalsın dediği görülürken bir silah arkadaşının ise hep böyle video çekildikten sonra şehit oluyorlar değil mi diye cevap verdiği görüntüye yansıdı. Şehidimizin ruhu şad, mekanı cennet olsun.